Gençler merhaba herkese. Organik kimya reaksiyonları ile ilgili küçük kalıp bilgileri şöyle tek bir sayfada size göstermeye çalışacağım. Bunları böyle küçük bir yerlere not aldığınızda emin olun soru çözerken sizlerin işini çok rahat görecektir diyorum. Şimdi bunlara geçmeden önce biliyorsunuz ki bizim hidrokarbonlarımız vardı. Bir de fonksiyonel gruplarımız vardı arkadaşlar. İlk olarak hemen onu ekrana getireyim ben. Bakın burada bir kere bu yapıları fonksiyonel grup olarak bilmek zorundasınız arkadaşlar. Alkanların tekli bağ, alkenin çiftli bağ, alkinin üçlü bağ, alkolün R O H şeklinde, eterin R O R olarak bunu kodluyorduk. Fakat buradaki R'ler aynı ya da farklı olabilir. Simetri asimetrik olabiliyordu. Aldehitimiz karbonil grubu C çift bağ O H var. Buraya R bağlanabilir. Tek bir tane H bağlarsak o zaman formaldehit oluyordu mesela. Ketonumuz yine buradaki karbonil grubuna e, aynı alkil grupları olabilir ya da farklı olabilir. Yine simetri ve asimetrik e, durumlar söz konusu oluyordu. Karboksilik asitlerde C çift bağ O, O H, bir de buraya R geliyordu. Esterde ise C çift bağ O, O, R şeklinde ne oluyordu arkadaşlar? Nitelendiriliyordu. Bir kere bunları bu şekilde bilmek zorundasın arkadaşlar. Bakın şimdi bu zamana kadar ki bu organik e, bileşikler, organik e, reaksiyonlarda nasıl dönüşümlere uğruyor, neler önemli? Hemen seri bir şekilde bunları sınıflandıralım arkadaşlar. Şimdi bir kere e, müfredatımızdaki bu e, organik reaksiyonlar tepkime türü olarak karşınıza çıkar. Fakat bunları bu şekilde tepkime olarak sınıflandırmamız e, sizler açısından daha iyi olacaktır gençler. Bakın şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Karşımda bir e, yer değiştirme tepkimeleri var. Şimdi daha öncelerden bu yer değiştirme tepkimeleri olarak sorular geliyordu. Dediğim gibi artık tepkime türlerinin içerisinde yer alıyor. Fakat mantığını buradan anlayacağız gençler. Şimdi yer değiştirme tepkimelerinde bir kere alkanlar gençler ultraviyole varlığında halojenlerle birlikte yer değiştirebilir. Mesela C L ikiyi gördük. Burada bir alkan var. Hemen klorlar alkana bağlayın, bağlanacak arkadaşlar. Ee, ve alkil halojenlerimizi meydana getirecekler gençler. Bunu bu şekilde kodlayacaksın. Bir alkan var, halojen var. Halojenler alkana bağlanıp alkil halojen e, şeklinde ne yapacaktır? E, meydana gelecektir arkadaşlar. İkincisi, alkinlerimiz bakın yer değiştirme tepkimesi verir. Hemen tepkime türünü hatırlayın. Beyaz çökelek ve kırmızı çökelek oluşturmasından bahsetmiştik. Alkinlerin eğer ki amonyaklı bir ortamda gençler gümüş nitratın varsa beyaz çökelek oluyor. Bakır bir nitratın varsa kırmızı çökeleğin meydana geliyor arkadaşlar. Fakat burada neye dikkat edecektik? Lütfen buna özellikle dikkat edelim. Bu alkinlerim arkadaşlar Uç alkin olacak. Uç alkin demek neydi? İstiyorsanız yazalım. Karbon atomları mesela üç tane olsun. Şöyle alkinse bu üçlü bağ arkadaşlar. Bakın hatta dört yapalım daha net olsun. Uç kısımlarda ya burada ya burada olacak. Eğer ki alkinimiz şöyle arada yer alırsa şu şekilde, işte o zaman diyeceksiniz ki bu tepkime vermez. Çünkü bu iç alkindir. Bana uç alkin lazım arkadaşlar. Ve yer değiştirmelerde sonuncusu alkil halojenürler. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit. Biliyorsunuz ki bunlar kuvvetli bazlarımız. Kuvvetli bazların sulu çözeltileriyle tepkime veriyorlar, yer değiştiriyorlar ve neyi meydana getiriyorlar bakın? Alkolü. Alkolün eldesinde aklınızda bulunmuş olsun. Bir alkil halojenür varsa kuvvetli sodyum hidroksit ve potasyum hidroksitle alkol meydana gelir şeklinde ifade yapacaksınız arkadaşlar. Gelelim katılma tepkimelerine. Şimdi arkadaşlar bakın bu katılma tepkimelerinde özellikle e, şu alkinde göreceğiz. E, hesaplama soruları var diye organik bileşiklerde. bir mole kaç mol oluşuyor şeklinde. O yüzden burası önemli. Şimdi alkene biliyorsunuz ki alkenlerimiz çift bağ. Dolayısıyla hidrojen katılması arkadaşlar bir mol olur. bir mol olursa bir tane bağ açılır arkadaşlar ve otomatikman hepsi açıldığı için alkana dönüşür. Bakın o zaman diyorum ki bir mol alkene bir mol hidrojen ve buradaki katalizörler önemlidir. P T katalizörlüğünde alkana dönüşür diyorum. Fakat alkinler öyle değil. Siz alkine, alkin üçlü bağydı. Sen alkine gelip de bir mol hidrojen katarsan arkadaşlar ve buradaki e, katalizörümüz P D oldu. Lindlar katalizörü şeklinde. bir mol hidrojen katarsan ne demiştik? Bir tanesi açılacak. Şu açıldı diyelim şöyle. Kaldı çift bağ neye dönüştü? Alkene dönüştü. O zaman ben alkine buradaki üçlü bağdan şu ikisini bir anda açarsam o zaman iki mol hidrojen gerekiyor ki alkana dönüştüreyim. O zaman tekrar ediyoruz. Dikkat buraya. Alkene bir mol hidrojen katarak alkanı, alkinlere ise iki mol hidrojen katarak alkanları elde ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer katılma tepkimemiz bu önemli. Lütfen bu öncüllerde çok çıkar. Aldehit ve ketonlara buradaki hidrojenleri gördüğümüz zaman aslında arkadaşlar bunlar nedir? E, hidrojen bir indirgenme ürünüdür. Birazdan zaten onları tekrar e, edeceğim size. İndirgenme. O zaman aldehite hidrojen katılması, yani aldehitin indirgenmesiyle oluşacak yapım ne olacak? Primer alkol, yani birincil alkol. Ketonun indirgenmesiyle sekonder alkolüm meydana gelecek arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz.
Bir üçüncüsü hemen şurada alkenlerimizi arkadaşlar e, bromlu suyun rengini giderir. Bakın bunu da çok şıklarda görürsünüz. Aynı zamanda alkinlerimiz de bakın üçlü bağ, ikili bağ. Bromları gördüm. E, bromlu suyun rengini giderir şeklinde ne yapacaksınız? İfade edeceksiniz. İstiyorsanız şöyle yazayım. Bromlu suyun rengini giderir. Ve sonuncusu, dikkat, işte burası güzel. Alkene su kattığımız zaman biliyorsunuz ki buradaki katılmalar Markovnikov kuralı geçerliydi. Hidrojeni hidrojence bol olan yere gidip bağlıyorsunuz. Geri kalan yapıyı da hidrojeni az olana. Alkene arkadaşlar su kattığınız zaman alkolleri elde ediyorsun. Bakın bir mol alkol, e, alkene bir mol su kattım. bir mol alkolü elde ettim. O zaman tam tersini düşün. Alkolden yani bir mol alkolden bir mol suyu çekersem alkeni elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Geliyorum şu ikisine. Alkinlerde asetilen biliyorsunuz ki alkinlerin en küçük üyesi. Asetilene su katmayla geri kalan alkillere su katma farklıydı. Asetileni gördünüz, yani iki karbonlu üçlü bağı gördünüz asetilen. Buna su katılmayı gördünüz. O zaman arkadaşlar oluşacak yapım aldehit yapısı olan asetaldehit mi oluşacaktır? Diğer alkinlere su katılmayı gördüğünüzde oluşan yapım keton olacak arkadaşlar. Ve geldim üçüncüsüne, redoks tepkimelerimiz. İndirgenme yükseltgenmenin meydana geldiği tepkimeler. Bakın arkadaşlar burada da ikiye ayırıyoruz bunları. Şimdi aldehitler arkadaşlar özellikle Tollens ve Fehling. Bakın burada yine çıktı. O yüzden bekledim. Şimdi buradan şuraya geçiyorum. Ne demiştik? Uç alkinler amonyaklı gümüş nitrat. İşte bu gümüş nitrat arkadaşlar Tollens'tir. Hemen şuraya yazalım. Tollens. E, Fehling ise bakırlı olan nitrat bileşiğidir. Bu da Fehling çözeltisidir. Aldehitlerimiz görmüş olduğunuz gibi hem Tollens'le hem de Fehling'le tepkime veriyor. Ketonlar vermiyor arkadaşlar. Dikkat. İstiyorsanız onu da şöyle yazayım. Keton vermez dedim. Peki burada hesaplama sorusu çıkarsa aldehitimiz evet geldi. E, Tollens ya da Fehling'le bir tepkime verdi arkadaşlar. Bakın oluşan yapımda neyi gördük? Karboksilli asitleri gördük. Ve daha sonra da Tollens varsa, yani gümüşlü bir bileşiğim varsa ki bu e, şu şekilde ifade edilir. iki şöyle yazacağım. A G artı, bu da iki C şeklinde artı şeklinde gelir. Yani gümüş ve bakırları görüyorsan gümüşte Tollens'i, bakırda Fehling aklınıza gelsin gençler. Gümüş adı üzerinde gümüş aynasını oluşturdu. E, aldehitlerde dikkat, uç alkinlerde beyaz çökelekti. E, Fehling'de her ikisine de kırmızı çökelek karşılaştığımız nokta olmuş oldu.
Ve geldim şurası genellikle daha çok çıkan kısım. E, indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerinin bir arada gösterildiği yer arkadaşlar. Şimdi dikkat, bakın ne yapacağız. Arkadaşlar burada primer alkol, aldehit, karboksilik asit, bir de tam tersi oklar var. Aynı şekilde sekonder alkol, keton, bir de tam tersi ok. Şimdi sağ tarafa doğru arkadaşlar gittiğimizde bunlar yükseltgenme tepkimelerine sebebiyet verecek. Biraz önce aslında burada demiştik ki aldehit indirgenerek primer alkol. O zaman geri olan tepkimeler indirgenme tepkimesi. Ve biz genelde şuradaki nota bir bakalım mı? K M N O dört ve K iki C R iki O yedileri gördüğümüz zaman bunlar genelde arkadaşlar yükseltgen madde olarak kullanılır. Bu alt taraftaki L A L H dört, N A B H dört de indirgen madde olarak kullanılır. Ve biz kısaca şu okların üzerine yükseltgen varsa şöyle derişim şeklinde oksijeni, indirgen varsa derişim şeklinde hidrojeni gösteririz. O zaman tepkime soldan sağa doğru gidiyor. Primer alkol bir basamak yükseltgendi aldehite. Aldehit bir basamak yükseltgendi karboksilik asite. Karboksilik asit arkadaşlar tam tersine geçiyorum, dikkat. Bir basamak indirgendi. O zaman H dedim aldehite. Aldehit bir basamak indirgendi primer alkole. Aynı mantık burada geçerli. Sekonder alkolümüz bir basamak yükseltgendi ketona. Keton bir basamak indirgendi. Ee, şöyle H yazacağız. Sekonder alkole ne yaptı arkadaşlar? Dönüşmüş oldu. İşte şu yapı daha çok karşılaşacağınız yapılardan birisidir gençler. Gençler geldik kondensasyon tepkimelerine. Sonuncusu kondensasyon tepkimesi, iki küçük bir molekül bir araya geliyor ve ortamda daha büyük bir molekül oluşup ortamdan da H iki O gibi polar yapılı bir yapının e, yapıdan ayrılma kısmı kondensasyondur. Bunun tam tersi de gençler hidroliz tepkimesi olarak karşımıza gelir. Şimdi bunları iki türden inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi arkadaşlar e, iki mol mono alkol. Buradaki alkolümüz mono alkol olacak arkadaşlar. iki mol olacak. Asit katalizörlüğünde eterlere ayrışıyor ve su açığa çıkıyor. Kondensasyon tepkimesidir. İkincisi karboksilik asidimiz arkadaşlar. E, alkol yapısıyla birlikte bir araya gelerek bakın ester yapı gibi yapılı daha büyük bir molekül oluşturuyor. Yine su açığa çıkıyor. Okun şu sağ yönü arkadaşlar işte kondensasyon tepkimesi, hemen yazıyorum. Sol tarafa doğru gittiğimiz zaman ise bu sefer de Hidroliz olacaktır arkadaşlar. İşte bu iki tepkimede yine kondensasyon tepkimeleri olarak karşılaştığımız durumlar. Bir de şurada küçücük bir notum daha var. Görmüş olduğunuz gibi bir karboksilik asit yapısı var. Fakat bu en küçük birimi yani formik asidimiz arkadaşlar. Formik asite dikkat edelim. Çünkü formik asidimiz şuradaki yapıyı görüyorsunuz. Karboksilik asit özelliğini taşıyor. Mavi çizgili olan yer. Şuradaki turuncu ise aldehitin olduğu kısmı taşıyor arkadaşlar. Dolayısıyla formik asidimiz için diyoruz ki hem yükseltgenebilir hem de indirgenebilir arkadaşlar. Ve son olarak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu tepkimeleri bu şekilde devamlı soru çözerek zaten belli bir süre sonra oturuyor arkadaşlar bunlar. Bunları yaptıktan sonra şöyle bir kavram geliyor aklınıza. Mesela e, ne yapalım? Şuradaki neyi verelim daha kolay olsun. Şunu verelim arkadaşlar. En çok hesaplamada bu ya. Şimdi karboksilik asiti gördün. Alkolü gördüm. Böyle bir tepkime var. Sen buradan esterin ve suyun oluştuğunu bildikten sonra gençler karboksilik yap-, e, asidimizin yapısı neydi mesela? C çift bağ O O H. Atıyorum buradaki R iki karbonlu bir alkil olsun. C iki H beş. Alkolümüz de arkadaşlar C iki H beş O H oluversin. Şimdi bu ikisi meydana gelirse arkadaşlar su çıkışı oluyor ya, e, geriye kalan yapı esteri meydana getirecek. Dolayısıyla bakın burada gençler iki, üç, burada da iki, beş. Demek ki oluşan esterin beş karbonlu olacak. Karbon bir yere kaybolamaz arkadaşlar. O yüzden bunları aklımızda tutalım. Bu özellikle karboksilik asit ve alkolden ester eldesinde de lütfen unutmayın hesaplamalarda bir mole bir mol girerse bir mol ester şeklinde ve bir molde su açığa çıkar şeklinde kafamızda kalsın. Yani demek istediğim e, organik reaksiyonlarda arkadaşlar e, açığa çıkan maddeleri biliyorsan mesela esterleşmede şuradaki kondensasyonda su açığa çıkıyor ekstra. E, geri kalan yapımın karbon e, sayısı korunacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela şuna bak. Alken. Alkene su kattım, alkol oluştu. Buradaki alkenim örneğin e, dört karbonlu olsun hadi. E, oluşan alkolüm de arkadaşlar dört karbonlu olacak. Kalkıp beş karbon olma ihtimali var mı? Yok. Neden? Alkene ben su katıyorum. Suyun içerisinde karbon var mı? Yok. Dolayısıyla lütfen bu şekilde de aklınızda tutun. Öyle yepyeni maddeler yaratmaya çalışmayın arkadaşlar. Ve lütfen de basit düzeyde düşünün. Çünkü artık bu reaksiyonlar e, ilk başta söylediğim gibi tepkime türleri olarak karşınıza çıkıyor ve basite indirgenmiş halidir arkadaşlar. E, gelirse bir soru gelecek bakın bu kadar konudan ve öncüller arasında gelecektir arkadaşlar. Umarım bu e, tablomuz, bu sayfamız işinizi görecektir diyorum. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki e, derslerimizde görüşelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.